Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir SnowRunner'la hoş geldiniz. SnowRunner'da görevlere devam ediyoruz. Murat Natir'leyiz yine. Murat Bey merhabalar diyorum sana da. Yani bu merhabalar ne kadar sam bilmiyorum zaten.
Geldin kanka.
Oyunun içindeyiz. Biz saatlerdir bu oyundayız ama yine de sizin huzurunuzda da onu ne kadar sevdiğimi söyleyebilirim. Benim yegane kankam yani.
Teşekkür ederim kankacığım.
Şimdi biz böyle konteyner aldık. Konteyner görevleri var ama çok dağınık. Şimdi ilk bulduğumuz yere doğru gidiyoruz bir tane teslimata. Haritacımız Murat Natir yolu çizdi. GPS'ten ayarladı. Gidiyoruz şu anda. Şirkete konum at dedik.
Kankacığım burada batar mısın bilmiyorum ama batarsan çekerim ya.
Batmaz kanka, batmaz. Batmaz kanka, batmaz. Hemen öyle batacak bir şeye benzemiyor. Bir de dört çekeri var ama.
Tamam.
Oy bayağı suymuş.
Gideyim mi? Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Ama biraz kenardan gitseydim keşke. Çok suya daldım. Yavaş yavaş git de kanka, biraz suda zorluyor bu.
Tamam.
Senin hayvan araban zorlamıyor olabilir. Bu arada arabasının çok dorsesi var. Ya bu
Kanka ortala bence. Heh.
iki köprüyü yaptılar ya, o suya da bir köprü yapsalardı. Arkadaşlar arabayı görüyorsunuz değil mi onun römorkları falan, dorseyi. Her yer teker arabanın. Tekerden ibaret. Devam keke. Şimdi biz toplu oynayalım diye mesela oyun yükü farklı yere, benim yüküm farklı yere gidiyor ama biz birlikte oynayalım diye onun yükünü de bırakıyoruz. Sonra benim yükü de bırakıyoruz. Toplu oynuyoruz biz biraz. Çünkü herkes tek de oynarsa ne anlamı?
Oyun zevki böyle çıkar ama kanka ya. Dur kanka gel be. Benim hemen arkamdan sen gelme döneceğiz.
Mesela ben şimdi batakta kaldığımda çekecekti beni kalsaydım.
Kanka buradan döneceğiz.
Tamam kankacığım sen dön.
Ben şu an görüş açısı yok. Ona göre yani büyük ya.
Dön dön tamam dön, sıkıntı yok, dön rahat döner.
Görüş.
Of of, o nasıl dorse o kadar yamaca vurdu ya kendini.
Kanka bu hoşuma gitti ya. İyi ki de almışım.
Ben de Tayga'ya uzun dorse takacağım bir dahaki yüke. Tayga modu yaptım arkadaşlar. Kendisi var orijinal oyunda ama belli bölgelerde var. Modu yaparsanız her bölgede oluyor.
Aa kanka bir dakika. Riske girmeyeyim geri geleyim.
Salayım biraz geri.
Yok tamam gel. Hallettim. Yani riske girmek istemedim orada. Gerçi en fazla şeyler açılır. Ne diyorsun ona?
Vincimiz var kanka, bende sıkıntı yok.
Ama senin arabayı kaldırmak inanılmaz zor olabilir.
Yükler açılır. Şey yaparız.
Çünkü tekerlerin efendisi biraz da.
<laughs> Doğru.
Oy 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 oy. Nasıl sallanıyorsun lan böyle? Arkadaki dorse benim kafayı yiyecek resmen. Ay tss, aslanım az geri gel.
Arkasına gitmesin de.
Yapma yapma, geri gel.
İyi misin kanka?
Kanka bir dereye gittim de dereden geliyorum. Abi az daha geri gelir misin lütfen? Bir dereye gittim. Dereye baktım geldim de.
Ha, iyi. Çekeyim mi?
Yo yo gidiyoruz gidiyoruz. Sıkıntı yok. Amma sallanıyor be. Öndeki şey de hala vinçte bağlı bu arada.
Evet. Arada bakıyorum sana kanka orada mı diye.
Hadi oğlum benim benim. Aslanım benim benim. Ya bizim MS Trailer Pack vardı kanka. Onun dorselerini alamıyorum arkaya ben. Bu standart klasik dorseye kaldık. Onu biz pasif.
Alırsın herhalde kanka.
Kanka onu pasif mi ettik biz acaba modlarda?
Yo açıktı.
Kankam umarım bizi dönüp dolaşıp aynı yere götürmezsin yani.
Kanka çıkıyoruz işte bak.
Bu adam bu dayı ne istiyormuş ya?
Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Dayı sen ne istiyorsun buraya? Oho dayı sen dağın kafaya yapmışsın bir de isteyen var ya.
O dayıya sonra bakarız ya.
Çakıl taşı falan da toplamış bu dayı. Herhalde muhtemelen bir ev daha yapacak. Bizden wooden plank mi istiyor? Ne istiyor? İnşaat malzemesi mi istiyor? Sağa mı döndün sen? Yok.
Gel kanka.
Sağa dönemezsin çünkü sağda ev yok.
Sola. Şimdi hafif bir bayır çıkacağız kanka.
Hafif bir dur da şu zamanı bir tık daha değiştireyim abi.
Olur. Ama dorseyi düzeltmem lazım.
Tık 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 tık.
Çünkü yamuluyor.
Nereye gittin la? Görükmüyorsun ha.
Olur. Buradayım kanka. Durakladım. Lan gel bakayım oğlum peşime. Ey yavrum ben ne zıplıyor arkadaki.
Arkadaki zaten o yüzden diyorum hani bizim mod dorsemiz vardı. Bu kadar zıplamıyordu.
Dansöz gibi oynuyor ya.
İkili mod dorselerimiz vardı. Hadi oğlum ANK Anka. Zıpla zıpla zıpla.
Manzaraya bak be.
Uy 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 uy. Taşlar öte gidin koçum benim.
Kanka, kanka manzara.
Dur bir an bu. Kornası böyleymiş bunun. Sen çal bakayım.
Ben çalınca çitler <laughs> devriliyor kanka.
He, az önce gördüm çit uçtu. Ben çalınca uçtu önce. Ha orada bir manzara izleteyim bir saniye dur da millete ya.
İzlet.
İşte böyle dağlardan gidiyoruz. Hey Judy Karadeniz. Nerede?
Kanka yüke bak nasıl yamuldu.
Abi böyle doğa görünce de ben Karadeniz şarkısı söyleyesim geliyor. Niye bilmiyorum.
Dağlarda var idi menekşe.
Evet, size bir manzara izlettik yani. Arada yani bir şeyler de yapıyoruz yani. Size yapmanız gereken birkaç şey var. Ücretsiz. Vallahi ücretsiz. Hem de bedava abone olabiliyorsunuz. Videoyu beğenebiliyorsunuz. Yorum yapabiliyorsunuz. O nasıl araba lan diyebilirsiniz Murat Usta'ya. Benimkine de donda durmaz bilmem bir şey diyebilirsiniz römorkada.
Kanka şu manzaradan bir fotoğraf al ya.
Bir dona sığmaz Naciye gibi oynuyor benim arabam.
Şuraya bak ya.
Mesela böyle yorumlar yapabilirsiniz. Bunlar da bedava. Ve inanmayacaksınız şey de bedava. Paylaşmak da bedava. Oy kanka nereden geçtin kız?
Bedava yap.
La ben burayı ilk defa görüyorum.
He
Ay ay gidiyorum, su götürüyor ben herhalde. Kanka dur hele ya, bir kapak resmi yer buldum.
kanka.
Dur lan.
Tamam onu diyorum işte.
Ay ay ay, mükemmel bir kapak resmi buldum.
Önce bana ip aç istersen kanka.
Kanka la bir kapak resmi bulayım. Abi dere götürüyor ben. Dere dere dur dere oy dere.
Oy dereler dereler neler biliyorum neler.
Kanka biz buraya hiç gelmedik. Ben ilk defa gördüm abi suyu.
Evet ama güzel kanka.
Hele dur hele dur. Bir de şöyle resim çekeyim önden. Öbür dereyle iki dereyi birlikte şöyle nasıl çekebilirim? Az gider misin sen? Az git ya sen. Uy şöyle çok güzel değil mi ya? Abi güzel bir kapak resmimiz olacak. Arkadaşlar izliyorsunuz zaten videoyu.
Hadi bak.
Kapak resmimizi de görmüşsünüzdür muhtemelen.
Kanka buraya geldik ama yol bitti.
Ben biliyorum ya. Sonunda bir şey çıkacak ya. <coughs> Murat Usta götürüyorsa sonunda bir şey çıkar.
Kanka yol bizde,
Dereyi de geçirirdi. Senin amacın bu suyu görmek miydi? Başka bir şey miydi?
kanka bizde yol bitmez. Gel.
Kanka gerçekten yol bitti. Sen ne yaptın orada?
Gel sen gel. Sana yol yaptım gel.
Gidiyor lan bu yol. Nasıl bitti?
Gel gel.
Ben ESC'deyim dur.
Birazdan anlarsın nasıl bittiğini.
Bekler misin? Ben ESC'deyim. Kaybetme beni.
Bak SSC'den görüyorsun yol bitti ama ben yol yaptım sana.
Abi yol var da ben göremiyorum şu an. Nereye gideceğim acaba ben la?
Gel dümdüz gel işte kanka.
Kırmızı bir şeyler çıkarmışım buraya.
Tamam onlar peşine gel işte.
Lan kanka beklesene.
Bak buradayım.
Görmüyorum lan. Aha buradaymışsın lan. Ana sürpriz yumurta gibi çıktı.
Dur battım buraya dur. Oo tahta mı ne döşemişler buraya? Beton mu döşemişler yere?
Arka kanka.
Lan yolsuz yerde yol buldu adam ya. Vallahi sen var ya keşifçi uzmanımsın ya sen.
Kanka bir dakika.
Gene kaybolduk.
Şimdi buradan sonrasına yol bulacağız.
Kanka bir açıklık alan var.
Tamam sağdan.
Oraya doğru gidersen eğer ağaçlara girdiğin an bu şey bitti.
Kanka gel.
Video bitti yani ağaçlara girdiğin an. Gelmeye devam ediyorum. Gel dedim.
Ya kanka ya ben yol buldum. Burada keşife çıktık ya.
Keşke yükü bıraksaydık yani. Amacımız ilk başta oydu aslında videoya başlarken.
Tamam. Yükü bırakacağız kanka. Gel. Gel sana bir yer keşfettireyim. Ondan sonra yükü bırakalım.
<coughs> Zaten keşfettik. Ben o suyu ilk defa gördüm haritada. Hani sade video çekmiyoruz biz o.
Sen burayı görmedin ama. Buraya girebiliyor muyuz bakalım.
Bir dakika sen nereye gittin en son?
Aha.
En son nereye gittin onu kaybettim şu an ben.
Kanka kırmızılar takip et gel.
Abi en son nereye gittin ya? Vay kırmızısına.
Dümdüz gel kanka. Dümdüz gel öyle.
Hangi dümdüz?
Sol yap. Önce sol yap. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Şimdi sağ yap. Tam sağ. Tam sağ. Tam sağ. Tam sağ yap. Gel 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 gel. Boşluktan beni göreceksin.
O uçurum varmış alt tarafta. Oraya gidiyordum az kalsın.
Gel kanka.
Yük gidiyor.
Kanka keşfe çıktık işte.
Gitmedi.
Gitmez kanka gel.
Dur kanka senin yükü kurtaracağım diye şeye çıktık. Aha lan bir yere geldin gene. Gene bir yol buldun ha.
Bak burada bak kanka 4x4 keşfettim burada. Hamur.
Lan yol bile buldun ha. Helal olsun sana lan. Lan biz bu haritanın keşfedilmemiş yeri varmış demek ki hala. Ha?
Kanka o Derihon kamyonu var ya bak. Onu keşfedelim gel.
Berlong. Aha yük var burada. Bir sürü şeyler var.
Ha. Kanka o kamyon bak şu kamyonla o yükü alabiliyorsun. Sen o kamyonu keşfet. Onu da sen keşfetmiş ol.
Kamyon nerede?
Solda. Bekle ben çıkayım sen onu git keşfet.
Fark etmez ya. Birimiz keşfetti, herkes keşfediyor.
Kanka ben dönersem çıkamam oradan o yüzden.
He, anlıyorum. Deri Longor. Abo güzel araba çıktı. New Objective. Hadi geç şu duvarı kırarsın sen değil mi? Hadi aslanım. O duvarı kırmadı. Şeyi kırdı, çiti de.
Şimdi kanka şurada bir durayım. Sana bir yol çizeyim. Açılıyor buralar. Ha. Sağdan geçeceğiz kanka. Bizim yerimiz neredeydi?
Şuradan bir yerden gene yol bulacağız. Oraya gideceğiz.
<clears throat> Nereye gelmişiz? Ben de merak ediyorum. Yaklaştık mı oraya?
Kanka şurada sen açarsın herhalde. Şu sağdan gidip kuleyi açar mısın? Ya da ben açayım. Ben açarsam dönemem herhalde.
Kule nerede? Kuleyi görmeye çalışıyorum ben.
Sağ üstte dur. Neyse gidelim bakalım. Elbet bir şekilde döneriz ya.
Ha bir yol var. Oraya abi, oraya yol var ama biz yolu rotamız orası değil ama. Hadi kuleyi açayım ben gideyim.
Ya dur ben geçtim kanka. Gel şimdi.
Geliyorum.
Biraz daha gidersem sana yol vereceğim. Geçersin herhalde buradan. Gidip açabilir misin orayı?
Açarım kanka. Arkadaki romork kaya çıkacak diye dibinden geçiyorum biraz senin.
Dur bakayım. Şimdi tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Buradan dolana dolana oraya gidiyor. Oy, güzel rampası da varmış, tatlı tatlı.
Orayı açarsan nereden gideceğimiz daha rahat belli olur kanka. Ben buraya bilerek geldim. Hem yani keşfi yapalım diye. Hem de yükü bırakalım.
Burada evler mevler de var.
Bak kamp varmış kanka. Kamp var kampa sağa bak sağa.
Sola dönüyorum değil mi ben o şey için?
Aha, sola kanka o şeyi aç.
Dönmedi, bayağı rampaymış burası. Şey bayağı virajmış.
Oradan gideceğiz zaten kanka. Aç orayı. Aç yolu görelim.
Buradan nasıl gideceksin la? Sen yola bak, ben bir yine bir izlettireyim etrafı. Oy, dağın başında yer. Abi şöyle bir yer niye biz bulamıyoruz ya? Ne zevkli olur ya, ne dinlenilir.
Kanka buradan sonrası yok herhalde ya.
Sabahleyin cik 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 kuş sesleriyle uyanırsın. Abi ben niye böyle şeyleri sevmeye başladım gitgide? Bunun içinden geldim ama şunu bunları seviyorum.
Kanka bundan sonrası yok burada. Geri döneceğiz. Keşfettik buraya. Burada iş var ama ha bir sürü.
Dur kanka, bu harita bayağı büyükmüş o zaman ya.
Ha, harita büyük de şimdi yol bulmamız lazım.
Buradan ileri yol yok abi, ben dönmeye çalışıyorum.
Tamam gene o şeyden geçeceğiz. Oradan dereden doğru gideceğiz.
Dönmeye çalışıyorum ben bari, dur bakalım.
Sen dönersin de ben nasıl döneceğim? Ben o zaman yavaş yavaş geri ineyim.
İyi, daha video çok olmamış. Daha 15 dakika olmuş.
Ben geri de inemem.
Baksana burada oduncular var benim gibi. Ben de oduncuyum ya. Nereye geldin sen?
Kanka ben dönmeye çalışıyorum da aşağı ineceğim ben.
<clears throat> Bir dakika kanka. Şurada bir iş çıktı. Army Truck diye.
Da bu çok az yer açtı. Niye bu kadar az yer açtı bu kule?
Ya ben çok açar diye geldim de çok açmadı kanka.
Kanka şu aşağı gideceğiz biz tekrar geldiğimiz yere.
Evet.
Başka yol gözükmüyor ya da ormandan ormandan geçebilir miyiz diye düşünüyorum. Yok.
Ormandan geçmiyor. Normal yoldan gideriz kanka gel.
Bak kanka şurada bir çay çimen var. Gelsene bak. Geçeriz ya.
Nerede kanka? Ya Teysimenden geçsek kanka gene ama oradan yol gidiyor gibi kanka.
Aynen abi ben sana diyorum bak şu yolun ucu var ya, düz büyük yolun ucu.
Evet, onun ucundan karşıya yol geçiyor.
Orada öyle devam edek ya.
Tamam. Tamam kanka.
Orada öyle devam edek. Yol var sanki orada.
Tamam kanka geliyor.
Ben aşağı doğru geliyorum şimdi. Sen döndün mü buradan?
Orada yukarıdan dönmeyecek miyiz kanka?
Yok la aşağıdan aşağı. Sen gidiyorsun ya işte oradan.
Allah Allah.
Yol aşağıda, burada yol yok. Abi büyük bir yer var. Büyük düz giden bir yer var burada bir yerde.
Dur kanka ben dönmeye çalışıyorum bunu.
Durdum ben, sıkıntı yok. El freni çektim burada. Sen yükünü o arkadaki konteyner zaten kaybetmeyiz kolay kolay.
Bu
Çünkü yükleme şeyimiz var. Önemli olan şu an bize o lazım. İlk onu teslim edeceğiz zaten. Onu bir test.
kanka buradan mı dönüyor?
Kanka oradan sağa döneceğim. Düz oradan gideceğiz bakalım.
Bakayım.
Nereye kadar gidebiliriz. Açık.
Ha tamam buradan gidiyormuşuz doğru.
Hani oradan açık alandan gideceğiz.
Tamam kanka hallederiz. Zaten yukarıda olmadığı için ben de aşağı o yüzden geri geldim.
Yukarıda bir şey yok abi. Yavaş git. Yavaş.
Bekle kanka.
Yavaş git. Yavaş. Ben seni bulamıyorum sonra.
Tamam. Buradayım kanka gel.
Oğlum bu arabaya ne oldu? Yavaşlamaya başladı gitti de.
Değiştirebilirsin kanka. Araba var burada.
Abi sen Derilonkur'un oradan değil ya benim dediğim yer.
Ama yük var.
Sen yanlış gidiyorsun. Bak buradan sağa gideceğiz.
Hayır kanka.
Bir dakika. Senin oradan sağa gideceğiz.
Nerede?
He buradan da git.
Evet kanka ben buradan direkt karşıya geçeceğiz işte. Senin dediğin gibi.
He he ben şu bir geriden de gidiliyor diye ben ona aldandım.
Buradan çıkıp yol bulacağız kanka. Burayı da keşfettiğimiz iyi oldu. Bak burada da yer varmış. Şimdi ormana kadar geldik. Şu ormanda açıklık var kanka. Ondan sonrasını buluruz herhalde.
Açıklıklara git kanka. Bulabildiğin kadar git bakalım. Olmadı bir bırakacağız bir yerde.
Ay şey işaret çıktı kanka.
Ne işareti?
Bir dakika. Nereden gideceğim? Yol nerede? Ha sağdan yol gösterdi kanka. Sağdan gidersek buluruz.
Buradan benim yanımdan mı?
Ben geri gidiyorum. Gel peşimden.
Kırmızıları takip et kanka.
Abi kırmızılar niye çıkıyor?
Yol buldum yolu. Çarpıyorum ya o yüzden. Gel kanka yolu buldum.
Abi kırmızılardan geçemiyorum ki ben.
Yolsa tabii burası.
Kırmızılar öyle bir yığın oldu ki şu an önümde.
La Siyasume Siyasume.
Aha bak yola çıktın. Benim geldiğim yerden gitseymiş yolmuş zaten. Ama bayağı iyi bir yola benziyor. Kanka yol oraya mı gidiyor? Sen gidiyorsun da.
Kanka burada araç var sanki he. Uzaktan bir şey gördüm. Oha!
Ney lan?
Araca bak kanka, bir ara biz aldık ya.
He.
O araba bak tank.
Abi nerelerden gidiyorsun bak hele sen. Arabayı nerede gördü? Ben araba görmüyorum ha.
Sağda kanka hemen gel. Bak önünde görmüyor musun sağda?
He he şu.
Bir ara almıştık ondan.
Kanka zamanı bir değiştireyim ben ki karanlık oldu mu iyi olmuyor.
Tamam kanka.
Şimdi daha iyi gördüm bu arabayı.
Bakayım.
Bu da kurtarılacak araba.
Kanka.
Bu da görev, haberin olsun.
Ha, tamam biraz aşağıda yol var kanka.
Ya lan bu kırmızıların içinden geçiliyormuş.
Buralar yarım yol.
Ben de kırmızıların kenarından geçmeye çalışıyorum.
Kanka oralardan geçiliyor ya.
Kırmızılar içinden geçiliyormuş.
Az kaldı kanka, az kaldı.
Kanka ben deminden ben ne yapıyorum biliyor musun? Kırmızının kenarından geçiyorum. İçinden geçiliyormuş böyle.
Yok kanka içinden geçiliyor.
<coughs> Bak hele öndeki vince bağlı, vinci bastırdık ya yok hiç oynamıyor ha.
Aynen. Ama dikkat et de onu o şekilde yapalım ha dediğim gibi.
Ay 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 ay.
Bir dakika kanka yanlış mı geldim bakayım. Yo tam doğru geldim. Böyle dümdük gideceğiz.
Yol olmayan yerde yol buldun ha. Helal olsun lan dayı oğlu sana. Haritacı mısın sen ya? Coğrafi bölge okuyucusun mübarek.
Avcıyız. Baba.
O ne lan? Yol çıktı bir de karşımıza.
Avcıyız baba.
Yavaşla yavaşla, nereye gittiğini görmüyorum. Şu an kayboldum.
Kanka dümdüz gel tam önündeyim.
Dümdüz hangi dümdüz? Nereye? Sağ mı sol mu? Dümdüz yok bende.
O şekil gel.
Yok bu şekil
Zaten sağ üstte yol.
ormana giriyor bu şekil bende yol.
Kanka kestirmeden götürdüm ben seni de bir yere aşağı inmemiz lazım ama.
Ha öyle gel. Şimdi sağ, sağlı, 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 sağlı. Biraz daha aşağıda önündeyim.
Aha yola buldun işte.
Yola vurduk da köprü kapalı kanka.
Köprü ne istiyor?
Buna bakacağız da. Buradan bir yerden yukarıya vurmamız lazım. Bakacağız.
Aha aşağı gidiyor ya, niye yukarı vuracaksın?
Kanka yer yukarıda ya.
Bir dakika kanka, ben bakabilir miyim? Bir durur musun? Ha doğru zaten o yolu gittim zaten kanka, yukarı kendi bir yer veriyor zaten o sana. Ama sen var ya acayip ormandan geldik şu an, fark ettin mi?
İyi yol bulduk değil mi kanka? <laughs> Bir de kestirme geldik he.
Aynen bayağı kestirme geldik hem de. Çok dolanıyordu aşağısı.
Ya ben bilerek oradan geldim. Hem keşif olsun. Kanka bu da şey gibi baksana. Hem yükle. Glob gibi çıkıyor. Kanka beklemiyor biraz. Gelebiliyor musun?
Geliyorum abi, kendim baktım yola en son.
Gelemezsen ip at.
Kendim baktım abi yola en son.
Diyeceğim de. Da bu köprüyü nasıl yapacağız bakalım.
<coughs> O köprüyü geç yok ya üstünden ya da altından bir yerlerden.
Alttan geçeceğiz de. Nasıl geçeceğiz?
Köprüyü geçip sola sağa mı dönüyorduk?
Ha var, geçiş var kanka. Geçiş var da. Ben sağdan gidemem. Sen sağdan gidersen bilmiyorum. Bakayım. Şuradan geçebilir miyim ben?
Köprü bayağı sıkıntılı. Söyleyeyim, köprüden geç abi.
Yok. Ben sağdan.
Dur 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 dur, çarpıyorsun çarpıyorsun, dur dur abi, arabayı devirdin abi.
Şey yap, ip at, ip at, ip at.
Abi sen niye dur deyince durmuyorsun abi?
Durdum kanki ya.
Abi var ya deviriyordun arabayı şu an. Tamam gel geri, indim aşağıda zaten vurunca.
Aklıma bir şey geldi.
Arabayı geri bırakmasın var ya, deviriyordum şu an resmen. Hadi gel geri.
Kanka buradan
Gel.
müsait misin?
Gel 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 gel.
Geliyor.
Tamam köprüden geç. Hop hop.
Köprüden.
Köprüden geçiliyor, sen git.
Geçiyor da kanka. Benim araç uzun.
Olsun, ne fark ediyor. Düz zaten köprü. Viraj yok köprüde.
Düz değil kanka. İpe takılıyor, şeye takılıyor. Allah'tan araç güçlü de çekiyoruz. Aracı güçlü aldık da. Aha az kaldı kanka. Vallahi geçtim. Bir de keşif yapalım.
Bu manzarayı da gösteriver kanka. Of, manzaraya bak.
Manzara diyorsun ha? Ben burada net ne cepteller döküyorum.
<laughs> Gördüm seni de gördüm.
Aşağıya bak, arabanın yarısı duvara dayandı şu an ha.
Gördüm seni. <laughs>
Oy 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 oy, kırık köprüden möprüden. Lan oğlum az sağa az sola git. Oo bak çok sağa gittik. Kanka benim araba rahat geçti ya. Niye biliyor musun? Küçük ya.
Evet.
Sen burada iyi gittin gene. Manzara bak di. Köprü manzarası. <coughs> Manzara göster demiştin değil mi sen? Köprü manzarası beyler.
Evet kanka göster.
Oy köprüye bak. Köprüyü de yaptırmıyor. Görev olsun yapsak da adam gibi. Kanka nereden gittik buradan? Sağa mı?
Aşağı aşağı doğru sal kanka.
Salıyorum, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ama frenle sal kanka. Çok gaz yap. Sallanıyor.
İyi geldik, iyi. Bayağı iyi geldik valla. Buraya devrilmeden gelmemiz mucize de ağzımı açtım, şimdi devrileceğiz.
Ama kanka bir şey söyleyeyim mi? Eğer o kayalardan gitseydik %100 devrilme riskimiz vardı.
Kayalar, evet. Kayaları da bir offroad yapar gösteririz ya.
Olur.
Şimdi o kadar kayalar dedin ki adamlar merak ediyor şimdi ne varmış bu kayalarda diyor.
Kayalarda talim var.
Merak edenler ettim yazın. Kanka sağ mı buradan?
Görenler edenler bilenler. Evet kanka. Fabrikaya bak.
Evet kankamda dörtlü bir yük var, onu teslim edecek şimdi, bakalım kaç para gelecek. Ya da o yükün, o işin devamı var mı hiç bilmiyorum. Belki de onlar bitmiyordur. Evet ağzımı açtım geldi. Oy güzel para geldi.
3000 verdi kanka.
Hayır, para dediğim para değil derdim. Yıldız.
Yıldız.
Rank. Çok güzel rank verdi.
Güzel verdi ya.
Şöyle bir geleyim ben de bıraktığın yere doğru videoyu kapatalım abi.
Olur.
Şurada şöyle duralım. <coughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Çok izleyip geçiliyor. İnanılmaz izlenip geçiliyor ama abone olmuyor. Lütfen buna dikkat edin. Bir dahaki güzel videolarda görüşünce dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.